Top oynayacağız. Evet. Çok uzatmadan artık başlayalım. Zaten ücretsiz biletimiz de gelmiş. O zaman hadi oynayalım. Şunu bir yükseltelim. Güzel güzel güzel. Tamam. Evet, o zaman başlayalım. Bakalım birinci sıraya gelebilecek miyiz? Bizim ligimizde yani. Evet, bakalım. Oh yeah. Çok kolaydı. Aha, ah, çok garip oldu. Hayır hayır hayır. Hadi. Oy, çok iyi vurdum ama. <laughs> Çok iyi. Ne oldu lan? Ağlama. Oha, adam bir çık attı. <laughs> Ben bir şey yapamam bir kere. Aa, bir tane vurdum, gol oldu direkt. <laughs> Frigo kamera bufardelo, frigo kamera bufardelo, frigo kamera bufardelo, frigo kamera frigo frigo. Arkadaşlar, Gubin diye bir karakter yaptım. Bakmayı unutmayın. Bir de arkadaşlar, gönderilerden Enes'in fotoğrafını paylaştım. Merak edenler oradan bakabilir. Uy, çok iyi kurtardım ama. Ben şöyle bir bekleyeyim. <laughs> Aha. Çok kolay. Liga kamera böyle. Top havada bitti. Ve sıralamalarda yedinci sıraya girdik. Çok güzel. O zaman part iki yakında çekeriz. Görüşürüz. O zaman sizleri çok seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Part iki yakında gelir ve görüşürüz.